Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımıza format atacağız. Şimdi bilgisayarımıza niye format atacağız? Bilgisayarımızı çalıştırdığımızda bilgisayarımız açılmıyor. Hata veriyor. Yani hiç Windows sayfası, ilk ana sayfası da gelmiyor. Şimdi formata başlayalım. İlk önce modelini söyleyeyim. Satellite L yetmiş yedi yüz elli D bir G dokuz diye bir modelimiz. Şimdi ilk önce format, şöyle bir format U S B'niz olması gerekiyor. Disk şeklinde de var bunların ama artık onlar pek piyasada kalmadı. En iyisi bunlar. Kendiniz oluşturabilirsiniz bunu evde. Şimdi takıyoruz. Kapatalım bilgisayarımızı. İlk önce BIOS'tan bir U S B'mizi tanıtıp, hani ilk önce U S B'mizden başlasın diye oradan bir ayar yapacağız. Şimdi bir açılsın bakalım bilgisayar. F iki ile gireceğiz bu arada BIOS'umuzun içine. Oradan bot ayarlarından şurada bot ayarlarına geliyoruz. Evet. Bot ayarına geliyoruz. Toshiba Transmixer, Trans Memory. Tamam, bu bizim en üstteymiş zaten. Şimdi bu nasıl aşağı yukarı mesela oynatmak istiyorum ben bunu. Gördüğünüz gibi geziyor. Şu ikide olsaydı mesela bunu en yukarıya koymanız gerekiyor ki bundan başlasın bilgisayarımız. F ona basıyoruz. Yes deyip devam ediyoruz. Şimdi F on ikiye basacağız. İlk açılış ekranında F on ikiye basalım ki bilgisayarımız bot kendini bot edip U S B'den başlasın. Evet, başladı. U S B Toshiba Trans Memory demiş. Yine Enter diyoruz. Tamam. F bire basıyoruz burada. Zaten otomatik seçiyor onu. Bu sıfır seçeneğine basıyoruz. Enter diyoruz. Ve format işlemimiz şimdi başlayacak. Windows onu seçiyoruz buradan. Yani bu U S B'nin içindeki bilgiler bunlar şu an girdiğim. Tamam, burada bekleyeceğiz biraz bakalım. Evet, böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Burada hiç ellemiyoruz. Türkçe, Türkçe klavye falan, bunlar hepsi Türkçe olacak. İleri diyoruz. İsterseniz buradan F klavye yapabilirsiniz tabii. Hangi klavyeyi kullanıyorsanız. Neyse, ileri devam diyoruz. İleri. Şimdi yükle diyoruz. Evet, burada da biraz bekletecek bizi. Burada hangi Windows'u burada hangi Windows'u kuracağımızı gösteriyor. Ben şuradan en sondakini seçiyorum. Pro for Workstations diye bir şey yazıyor. İleri diyoruz. Ya bu da adımları takip edeceğiz yani burada girdiğimizde, yani Windows kurulumuna geçtiğinde. Tamam, lisans koşullarını kabul ediyorum deyip yine ileri.
Tamam. Burada ikinci seçeneği se-, seçeceğiz. Niye? Çünkü burada şimdi hard diskimizin içine giriyoruz. Evet, burada bir sürü bölüm var. Bunları hepsini baştan bir silelim. Sil basıp hepsinin üstüne tıklayıp sil yapacağız yani. Şöyle hepsinin üstüne tıklayıp sile basıyoruz. Tamam, tek bir tane kaldı. Şimdi burada yeni bir, ben şimdi ikiye böleceğim hard diski. Bir tane yüz elli gigabaytlık yapacağım. Diğeri de üç yüz elli kalsın. yüz elli bin yazıyoruz buraya. yüz elli gigabayt olması için uygula diyoruz. Tamam. Şimdi biçimlendirmesini yapıp işte diski ikiye bölüyor. Tamam. İleri devam edelim. Tamam. Şimdi kuruluma geçti. Bu da yaklaşık bir on beş yirmi dakika sürecek. Kurulumumuz devam ettikçe ben size çekmeye devam edeceğim videoları. Evet, şu an dosyalar kurulum için hazırlanıyor diyor. Evet, şimdi güncelleştirmeler yükleniyor diyor. Neredeyse tamamlanacak. Az bir şey kaldı. Yaklaşık bir on beş dakikadır yüklüyor. Biraz ağır yükledi. Daha çabuk olması gerekiyordu ama bilgisayardan, bilgisayardan da olabilir. Bilgisayarın çünkü pek özelliklerini bilmiyorum. Hiçbir şey yazmıyor. Tamam, sistem yeniden başlat dedi. Yeniden başlata tıklıyoruz. Bu kısımda U S B'yi çıkartalım ki tekrar format kısmına girmesin, daha iyi olur. Çıkarttım. Sonra gerçi istemeyecek artık ama yine takabilirsiniz. Çünkü artık kurulumu U S B ile işi kalmadı. Bakalım açılsın, şimdi ne isteyecek. Evet, bunun da yüzde yüz tamamlansını bekleyeceğiz. Cihazlar hazır duruma geliyor diyor. yüzde on iki. Evet, biraz bekleyin diyor. Kurulumun sonuna geldik neredeyse, bakalım. Evet, şimdi burada Türkiye'yi seçip ileriye devam diyoruz. Bu ekran çıktı karşımıza. Yani böyle adımları takip edin. Zaten zor bir şey yok. Bir ilk başta işte kafanız belki karışabilir. Burada yine Q klavye, klavyeyi seçiyoruz. Atla diyelim. İkinci klavye ayarları falan diyordu. Evet, buradan bir tane A'ya bağlanacağız şimdilik. Tamam. A'ya bağlandık. İleri diyoruz. Evet, burada da bir şeyler şimdi bir kurum, kurumlar yapacakmış yine. Burada bir tane e-posta istiyor. Neyse, girmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Bilgisayar adı girelim.
Gökçen yaz Gökçen.
Tamam, devam ediyoruz. Parola girmedik. İsterseniz parola girebilirsiniz. Burada evet diyoruz. Bakalım. Kabul et diyoruz. Evet, bilgisayarımız.
Kurulumu muhtemelen hazır oldu. Bakalım şimdi açılacak. Merhaba. Evet, açılıyor bilgisayarımız. Her şeyi hazır hale getiriyoruz diyor. Evet, şimdi bilgisayarımız kurulumu hazır.
Şeylendi ya.
Gördüğünüz gibi böyle. Yani driverları indirip kurmanız gerekiyor, olmayan driverları. Bazen görebiliyor ama bazen tabi driverlar bazılarını tanımadığı için kurmanız gerekiyor. O ayrı bir, yani onu paylaşmayacağım sizlere çünkü bayağı uzun sürer. Ama bazen de gerekmiyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videodan bu kadar. Format bu şekilde atılıyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.